Şimdi bu haftanın 4 farklı senaryosundan çıkaracağımız iş derslerine geçelim. Sahadaki bu farklı stratejiler, iş dünyasındaki liderler ve stratejistler için hangi evrensel dersleri barındırıyor? İşte bu haftadan çıkardığım 3 temel iş dersi. Birinci ders, gösterge paneli ve gerçeklik. Fenerbahçe'nin sancılı galibiyeti bize gösteriyor ki sadece nihai sonuca, kar, galibiyet odaklanmak, altta yatan operasyonel krizi, panik, kötü oyun maskeleyebilir. Başarılı liderler, skor tabelasının arkasındaki süreç metriklerini okuyabilenlerdir. İkinci ders, stratejik varlıkların aktivasyonu. Galatasaray'ın Sane'yi yeniden kazanması, en değerli varlıklarınızı doğru zamanda ve doğru koşullarda aktive etmenin önemini gösterir. Atıl durumdaki bir potansiyeli harekete geçirmek, bazen yeni bir yatırım yapmak kadar değerlidir. Üçüncü ders, volatiliteyi yönetmek. Trabzonspor'un genç kadrosuyla aldığı riskli galibiyet, büyümenin istikrarlı bir çizgide değil, kontrollü bir volatilite içinde gerçekleştiğini hatırlatır. Önemli olan kriz anlarında panik yapmadan öğrenme eğrisini sürdürmek ve sürece güvenmektir.